Bazı insanlar hala Kur'an ayetlerini okuyup suya üfleyerek hastalıklara çare arıyor. Kimisi muskaya, kimisi yüzüne üflenen ayete, kimisi de çocuğunun üzerine serpiştirilen ayetli suya güveniyor. Oysa bu tür uygulamaların Kur'an'da yeri yoktur. Bunlar sadece geleneksel hurafelerdir. Şifa, Allah'ın verdiği akılla geliştirilen tıpta aranmalıdır. Kur'an-ı Kerim, kendisinin bir rehber ve öğüt kitabı olduğunu söyler. Şifa için okunan ayetlerin etkisi, kalbi arındırır, aklı uyandırır, mikrobu öldürmez, iltihabı temizlemez. Ama bazıları bu batıl inançları gelir kapısına dönüştürmüş. Üstelik sadece tarikatçılarda değil, modern görünüşlü New Age çevrelerde de aynı kandırmaca var. Enerji okuması, şifa ayeti programı gibi isimlerle insanların duygularını sömürüp para kazanıyorlar. Kur'an bunu açıkça kınıyor. Bakara 174'te Allah'ın mesajını gizleyip pazarlayanların karınlarını ateşle doldurduğu ve Allah'ın onları temizlemeyeceği bildiriliyor. Gerçek şifa bilimle, akılla, sabırla olur. Hurafeyle değil.